Ne? Bugün Brezilya gecesi ve kadro inceleme mi varmış? Yaptı. Brezilya gecesiyle kadro inceleme varmış bugün be. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Kulağımız çınlayarak yayına başlıyoruz. İnşallah Serdar abi dediğimi yapabilmiştir. O da mobil üzerinden canlı yayınlar açmaya başlayacak artık Allah'ın izniyle. Açabilirse zaten millet Serdar abiden onu bekliyor. PES Türkiye'den onu bekliyor. İnsam selam verir be kardeşim. Dur hele bismillah. İnşallah Serdar abi yapar ya şeyi. Brezilya gecesi için şöyle hedef başlatalım. Hah, biraz bir birikelim. Ondan sonra kadro incelemeye başlayalım. Ee, Bismillah. Nasılsınız? İyi misiniz? İhtiyacınız, bir eksiğiniz. Ama vermeyince vermiyor. Yapacak bir şey yok yani. Kulüpü bize bir top. Yerinde izlemek için kaydolun. Bu neymiş lan? beş yıllık şampiyonship. Evet. Tokyo'ya mı götüreceğim bizi anasını satayım? Bir git. Ne diyorsun ya? Ha, bombacıların hepsini kullanıyorum. Hiçbirini vermem. Avucunuzu yalayın. Salah'a gün şey yapmıyorum ya. Salah'ı alabilirsiniz. Bundan markalı parasını indirim. Yok ki.
Bir Brezilya gecesi. Brezilya. Rezil rezil Brezilya. Bakalım bu gece şöyle ne yapacağız? Güzel kadrolar gelir inşallah. Yayın başında işte bence ondan gelmelidir. Millet sizlerle maçlar yazısına alışmış. Brel, Brel, bir Brezilya. Evet, başlıyoruz kadrolara. W G S bir iki üç dörtten başlıyoruz. Çıkmadı. Abuzer Salis yirmi bir. üç bin iki yüz. Güzel, sırıtan yok. Nice. Şu Ronaldo geç. Dün bir geldi var ya klasmana, canımı okudu şu Ronaldo ya. Çeh öyle bir goller yiyor ki Allah'ım çıldıracaktım. Unutmak kolay mı? İsteyene kolay. Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle hemen unuturum. Nine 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 nine. Düşer aklıma bomboş gidişlerin, bilemem manasına hüzünlerin. Yine sev beni, yine bekledim, beni kendimden vazgeçer gibi. Spam yapmayalım arkadaşlar. Herkesin kadrosuna bakacağım yavaş yavaş. Sakince. Hmm, abi Messi, Suarez, Neymar yedek. Öyle bir lüks var adamda yani. T R Fatih Terim. Düşer aklıma bomboş gidişlerin, bilemem manasına hüzünlerin. Yine sen beni, yine bekledin, beni kendimden vazgeçer gibi. Aa, Owen ve Batistuta var. Arkalarından Nakata var. Konami verene veriyor, vermeyene vermiyor.
Onlar Enes Taha. Hele şükür moderatör geldi. Hoş geldin. Aleykümselam. Aleykümselam. Tony Adams sol bek. Ben olsam Adams'ı sol bek oynatmam. Yani Belletti de oynuyor. Kounde'yi sağ beke atarım. Tony Adams'ı stopere çeker. Costacurta'yı sol bek oynatırım. Ya bence en ideali öyle. Can sıfır bir sıfır bir. Kendimden vazgeçer gibi. Şu Estavo çok iyi daha. Öyle adamlar getiriyor ki bazen Konami. İş yapmayan Kounde sol bek oynamıyor zaten biliyorum. Kounde'yi sağ bek ya. Costacurta'yı sol bek. Tony Adams stoper. Özerdinho. Bak Belletti'den daha iyi oynamazsa neyim ben de. Belletti'den daha iyi oynattım bu. üç bin yüz kırk beş. Aha Bukayo Saka sol bek. Başka stoper veya sol bek yok mu? İyi idare eder. Bir yol var ama her yerde tuzak. Bir yol daha var. Dönmek de yasak. Deryaya yakın, dünyadan uzak. Deryaya yakın. Tam forvet arkası Del Piero. Ortada kalmış ama biraz sanki sola atsan, azıcık sola çekse bomba yolla daha güzel olur. Bir yol daha var. Dönmek de yasak. Aleykümselam İslam. Türkiye'den aleykümselam. Abi yaz yaz abi. Abi yaz abi. Abi abi. Abi yaz abi. Abi yaz abi. Güzel. Şu Bale var ya. O Bale bende olacak ha. Messi. Düşer aklıma bomboş gidişlerin, bilemem manasına yüzüm yine sev beni. Hacı her şeyin çok güzel. Şu Bukayo Saka bozmuş. Bukayo Saka bozmuş. Tek yaptığı şey geriye gelip top çıkarmak.
Tamam. Bale versus. Salah kabul mü? Bombacı Salah. Enektar enektar. Hadi yanına da Yunus Akgün'ü veriyorum. O da bombacı. üç bin yüz yetmiş iki Bello. Muçiç. Ya sırıtan adam yok. Svoxy. Ajax. Burada mı? Ajax. Çıkmadı. Genç Murat Spor. Ç'yi kabul etmiyor ki. Bak. M M S altı yirmi bir altı yirmi bir. Ha, yeni Genç Murat Spor. Tamam bakalım. Ha, sırıtan yok. Hacı. Hmm. Costacurta daha iyidir ya. Ha, Beko'nun yerine mi alacaksın? Bayte'nin yerine mi alacaksın? Yeni çıkmadı. Sığmıyor ki. G S S o All Fly. üç bin yüz altmış dört. Nice, güzel. Nazo King. O S'ye hangi oyuncuyu koyayım demiş. Nazo King. Düşer aklıma bomboş gidişlerin, bilemem manasını hüzünlerin. Yine sev beni, yine beklerim, beni kendimden vazgeçer gibi. O S'de sırıtan bir adam yoktu. Bence Fermi'nin yerinde Iniesta oynar. Erdemli Spor.
Çok güzel. Nice. Leroy Sané var ya. Ah. Türkiye'ye gelebilir Leroy Sané. Türkiye'ye gelirse de kesinlikle Galatasaray'a gelir. Başka takıma gitmez. Beşiktaşlı olarak söylüyorum, Sané'ye Galatasaray'dan başkası yakışmaz çünkü. üç bin yüz on sekiz. Aha, sol bek Tony Adams. Yok edici, yavaş bir adam ama idare eder sol taraf. O Burak Kral, hoş geldin. Kral. Mustafa Fıvıl. Mustafa Yanov. Fıvıl ne la? Fıvıl. Fıvıl anlamadı. Fıvıl. üç bin yüz kırk dört. Nice. Zaten yok. Strapo. Serdar abi inşallah becerirsin be. Anlattım püf noktalarını, yayıncılığı falan. İnşallah mobil yayınlara da giriş yapacak. üç bin yüz otuz yedi. Aha, Carlos Dos. Hacı Carlos'u Dos yapmaktansa benim naçizane tavsiyem Beckenbauer'ı Dos yaparım. Saliba'yı defansa çekerim ya da Dos'a Rodri'yi alırım. O S'ye Bellingham'ı alırım. Yeni genç Murat Spor'a ismin sığmıyor ki. G B elli beş. üç bin yüz elli sekiz. Güzel. Denison çok fark yaratmaya başladı son zamanlarda. Berk Yusuf demiş. Burası Genço. Yeni aile yazılıyor. Boşluk var. O boşluğu kabul etmiyor. İsmin zaten sığmıyor. Hacı Bastoni ile Costacurta yer değiştirebilir. Onun dışında sırıtan adamın yok. Suriyeli Zenci.
Oh baby. Yeni açılmış bir kadro. Güzel, nice. P yirmi beş Ultra Prime. Ultra Prime. Lider Asi yirmi bir. Bakalım. üç bin yüz otuz beş. Sırıtan yok. Nice. Değil FIBA. Hadi be Ronaldo. Gel Beşiktaş'a be. Gel Beşiktaş'a be. Lan acil olmasa çağırmazdık be Ronaldo. üç bin seksen yedi. Acil olmasa çağırmazdık be Ronaldo. Hacı sırıtanın yok da. Ben olsam kanatı biraz daha hızlandırırım. Foden'ı çıkartırım. Nico Williams'ı alırım. üç bin yüz on iki. Ay, Victor Osimhen'in T Napoli kartı var. Immobile'nin Lazio kartı var. Çok istedim de gelmedim be vefasız. Bana koç. Alt tire alt tire alt tire değilmiş. Oo, bombacı son çıkmış. Güzel. Hayırlı olsun kral. Fletcher sağ bek idare eder. Yok edici olduğu için idare eder. Şimdi şunu nasıl yazacağız? R A dur. Koç yazacağız da. Abi, hiç mi üşenmedi şunu yaparken ya? Kara koç. Nice baby. Sırada adam yok. Very very good. Ay. Del Piero. Abi kaç defadır yazıyorum bu. Yeni isimler geliyor Del Piero. Sen her yayında varsın maşallah. üç bin yüz altmış beş. Very good. Pazartesi günü yüz beş Michael geliyor anasını satayım ya. Hayatımıza kadar arttı konan pazartesi günü yüz beş Michael geliyor. A Kadir alt tire çift sıfır.
Alcantara çift sıfır. üç bin yüz yetmiş bir. Very very nice. Sırıtan yok. Ben olsun boşluk kollayan Ronaldinho'yu geriye çekerim. Boşluğu kollasın. Messi yanlış hatırlamıyorsam yaratıcı oyun kurucu. G F'de daha güzel oynar. Nazo King. Ne olsa da bir içsek de şöyle buz gibi. Evet, üç bin yüz doksan dokuz. Rummenigge O S oynamış. O S'de sırıtmaz. Güzel oynar. Ama madem böyle boşluk bırakacaksan kral yani O S'ler arasında. Rummenigge'yi az daha ileri çek, G F oynasın. Forvet'e biraz daha yakın oynasın yani. üç bin yüz elli. Ha. Kante iyi bir orta sahadır. Defansa da iyi ama uzun top attığınızda geçit veriyor. Gerçi kaleye Courtois'yı çek. X bir X bin dokuz yüz yedi. Ha şu şey miydi ya? Enzo, Enzo. Vay be, çok nadir karttır o ya. Helal olsun. Gerçi Bahia son dönemlerde iyi kalecilik yapıyor artık. Bahia düzeltilir. B B sıfır altı. sıfır altıdır plakamız. Çünkü biz Ankara koçlarıyız. üç bin yüz yirmi beş. Aha, bu Bukayo Saka sol bek. Saka dışında sırıtan yok. Bilinmez hoş geldin. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Kadroya bakmıştık ya. Fletcher sağ bekte hatta.
Kalede Ederson var. Ulan dün çıldırttı beni Ederson ya. Ederson beni dün çıldırttı be. Yemin ediyorum telefonu kırıyordum az daha. Güzel klasörden adamın yok. Wesley. Alvaro Osimhen mi? Osimhen. Osimhen değil mi o ya? Aynen. Sırıtan yok. Ha, full Süper Lig. Güzel. Very very nice. Top çevirme ama orta sahada şey yok. Defans yapacak bir adam yok. Bugün yayını biraz kısa tutacağım arkadaşlar. Yarın imane çıkmazsa devam ederiz. Bugün yayını biraz kısa tutacağım. Hem hafta içi hem de gece geç saatlere kadar tutarsak zaten fazla duran olmaz. Mesela gece on bir. Bellingham'la Messi yer değiştirebilir. Onun dışında sırıtan adam yok. Ya orta kullanmak için şey yapmışsındır da oyun ortaya bazen izin vermiyor. Yani millet artık orta kafa gol çalışıyor. Ortadan gelen çok nadir. Ya da böyle kalenin dibine kadar sürüklüyorlar. Tam topu alacaksın. Analogu bir kaydırıyorlar. Adam arkasına dönüp dudak uçuklatan bir vuruyor gol. Böyle çok gol yedik şimdiye kadar. Neyse dediğimiz gibi kısa tutalım arkadaşlar. Yarın bir mani çıkmazsa tekrardan burada oluruz. Acil bir işim çıktı çünkü. yirmi dört dakika. Biliyorum kısa oldu ama yarın inşallah telafi ederiz. Yarın zaten yine hafta içi. Milletin işi gücü var, okulu var. Ondan dolayı kısa tutsak biraz daha iyi olur. Yarın elimize geldiğince te tedavi nereden çıktı lan? Neydi o? Her neyse işte. Hayırlı geceler, hoşça kalın.